Hainleri, rütbeli canileri dışarıda tutarak söylüyorum. Hiçbir şeyden haberi olmadan kamuflaj giydirilip silah başı yaptırılan, tatbikat olur diye sokaklara çıkarılan şu suçsuz, günahsız Mehmetçikler de dayaktan geçirilmişlerdir. Ordu millet anlayış ve kaynaşmasına darbe inmiştir. Kardeş kardeşin boğazına sarılmıştır. Vakayı Hayriye'den beri ilk defa asker linç edilmiştir. Teslim olan askerlere demir çubuk, kemer, kesici aletlerle saldırılmıştır. Kimin suçlu, kimin mazlum olduğu tespit edilmeden Mehmetçiklerin yüzüstü yatırılışları, eller yukarıda teslim alınışları, yerlerde darp edilmeleri, çıplak halde kafalarına vura vura polis otolarına bindirilmeleri skandaldır, milli vicdana terstir. Doğru olup olmadığını henüz belli değilse de bir askerin kafasının kesilmesi tarih ve izahı olmayan canavarlıktır. Her şey bir yana, hayatını kaybetmiş bir Mehmetçiğin başında bozkurt işaretiyle fotoğraf çektirip sosyal medyada paylaşan iblis uşağı yaratıp neredeyse bulunup darbecilerle birlikte cezalandırılmalı. Bu şerefsiz doğduğuna pişman edilmelidir. Biz 12 Eylül'de haklı olmamıza rağmen askere el kaldırmadık. Yıllarca davacı olmadık. İçin için ağladık ama ne yapalım, devlete ne söyleyelim dedik, işimize baktık. Çile çektik, belli etmedik ve dedik ki yürümezsek hak yolda, erimezsek hak yolda, çürümezsek hak yolda, gök girsin, kızıl çıksın. Demem odur ki Mehmetçiğe zulüm ne demektir? TSK'yı topluca suçlamak ve infaz etmek kime ne kazandıracaktır? Mehmetlerimize kıymayalım. Aksi halde bu vatanın güvenliğini nasıl sağlayacağız? Sela vermesine verilsin. İmamlar durmasın, millete sokağa çağırsın. Ama halkla asker birbirine girmesin, askerle asker cepheleşmesin. Bu devletin, bu milletin Allah muhafaza selası duyulmasın.
<coughs> Hele hele milliyetçi ülkücü hareketi hiç kimse olaylara çekmeye, kışkırtıp tahrik etmeye çalışmasın. Bırakalım kimin ne suçu varsa hukuk ortaya çıkarsın. Sabredelim, mahkemeler son sözü söylesin. Darbecilere de bir daha güneş ışığı dahi gösterilmesin.